mesele çakal olmakta değil yiyen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız, Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız bu maçı da alacağız. Adana, Düş adana, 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 merkez patlıyor herkes. Sekeri atan kopmalık açıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu cıvaramız. Enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes Adana merkez patlıyor herkes Sekeri atan kopmalık açın son ses Bugü Allah'a hadi ucu aramız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramo armanız hadi çöz bize bomba Tekine torbacı veririz sonra O işler öyle olmuyor usta Tekrar yok risya <laughs> gidik vizyonda Kardeş üç beş bir şey yapa Rüyamda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkartak Ada çocuğu bu ayıktın güzeli Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o diye girelim Manitaya ayarla ben çok severim Üç var beş var beş yok üç yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kapağı çıkarayla patlatır beni Hastasıyız dede Lokma ver oğlum müziği Petik petik petikçi diyor bana içimdeki ister Oğlum bak bu adam çok Evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi caran mevzusuna dönelim İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerin ise carayı ben çok severim Kuş yemsi şeker carası uçmaz Tatlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar içerim hayatta kusmaz Öyle diyenleri çok gördük ustam Sığa içmeyi bile bilmiyordun sen Ne ondan diye başladın birem E unutmadan söylüyorum burada Kullanmıyorum madde filan